Kitabımızın ismi Ölü Canlar, yazarı ise Gogol. Pavel Ivanovich Çiçikov Rusya'da yer yer dolaşıp köle köylüler almak istiyormuş. Ee, ama istediği köleler çalışmayı seven ve e, sağlıklı olanlar değilmiş. Tam tersi ölü olanlarmış. Çiçikov Rusya'yı gezerken ölenlerin ölüm belgelerini satın alırmış. Bu belgelerin mevcut olmayan mülkün rehine koyar e, ve oradan para alırmış. Sonra bir kasabaya uğrar ve oyunu orada devam ettirmeye başlamıştır. Kasabanın her şeyini öğrenmiştir. Halk da onu zengin ve önemli bir kişi sanmış. Güler yüzlülüğüyle ve sevimliliğiyle e, herkesin güvenini kazanmıştır. Herkesi falan böyle evine falan davet ediyormuş. Böyle her şeylerine falan şahit oluyormuş Çiçikov. Ve bunun sayesinde de pek çok ölü can belgesi toplamış kasabadan. Herkes de onun Ukrayna'daki çiftliğinde çalışacak eleman aradığını düşünüyormuş. Bundan baya bir zaman geçmiş, aradan zaman geçmiş ve sonra her şey anlaşılmaya başlamış. Valinin e, balosunda sarhoş bir tane adam, toprak sahibi adam, her şeyi anlatmış. Bunları Çiçikov'a casus demeye başlamış kasabadaki insanlar. Ona karşı dedikodular falan atmaya başlamışlar. Her şey ortaya çıkan Çiçikov kasabadan kaçmış ve başka maceralar aramaya başlamıştır.